Merhaba arkadaşlar, ben Enes Çelebi, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Arkadaşlar, bugünkü ürünümüz de yeni bir yine bluetooth'lu kulaklık. Bu aralar çok bluetooth'lu kulaklığı test ediyoruz. Çok getiriyoruz. Bu da arkadaşlar bir başka nesil ama bu da çok güzel bir ürün tavsiye edildi. İzleyin arkadaşlar videoyu. Şarj kablosu, Type-C girişi. Ama çok güzel bir kulaklık gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklık şöyle bir kulaklık, ekranlı. Şarjı yok herhalde bunun. Şarj gösteriyor arkadaşlar şu an. Bir bakalım şarjları var mı acaba? Arkadaşlar bu ürünlerin şarjları yok. Bir şarjlarını dolduralım bunların. Güzel bir ürün ama. Burada kataloğu var. Bunun da şarjı arkadaşlar herhalde 7 saat gidiyormuş. Arkadaşlar ürün bu. Bunun bir de iki rengi var. Bir siyah bir beyazı var. Ama ürün çok güzel bir ürün gözüküyor. Arkadaşlar videoyu izlemeyi unutmayın. Bir de beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ben Enes Çelebi.